Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz gibi zaman pvp server'ındeyiz arkadaşlar. Zaman pvp server'ında bugünkü konum sizlere arkadaşlar nasıl sıralama kasılır hakkında çok güzel bir detay vereceğim. Bu detayı zaten yakalayan arkadaşlar şu an bir vs bir sıralamasında birinci olabilirler. Neden bir vs bir diyorum? Çünkü arkadaşlar normal gold sıralamasında bayağı yükseklerde. Yani bu sezon yapamazsınız onu. Yapabilirsiniz de yani o kadar uğraşmazsınız çünkü bir buçuk ay geçmiş aradan ve adamlar yüz k golda falan uğraş-, uğraşmış. Sizin sıfırdan yüz k golda girmeniz en az iki ay süreceği için ve sezonun büyük ihtimalle bir buçuk ay süreceği için, e, sizin oyuna çok fazla zaman ay-, ayırmanız gerekiyor ve bu, bu yüzden normal hayatınıza vakit ayıramazsınız. O yüzden bu sezon F A'yı şey yapın arkadaşlar, yani gol sıralamasını vazgeçin. bir vs bir sıralamasını yapabilirsiniz ama şimdi şöyle bir şey göstereyim. Ee, bir vs bir sıralaması şurada. Gördüğünüz üzere çok az, üç yüz doksan başarı diyor. Bu üç yüz doksan başarı demek arkadaşlar üç yüz doksan kere win almış demek. Yani şimdi, e, bizim geçen sezonda benim birinci olduğum sezondaki, e, kazandığım şeyler arkadaşlar bin altı yüz bin beş yüz arasıydı. Hatta buraya S S'ini koyarım tam şu anda. Tamam, görmüşsünüzdür kaç olduğunu, ben şu an tam hatırlamıyorum da. Arkadaşlar şimdi bu başarı, e, çok az ve sizin daha bir buçuk ayınız var. üç yüz doksan başarıyı kesinlikle geçebilirsiniz. Ben, e, taktiklerini anlatmak üzere V S'ye geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir V S başladı. E, bu arada şu an Arena P P'de, e, salak mısın falan diyecek olursanız arkadaşlar gördüğünüz gibi F A'da kimse yok. Bir de F A'nın arenaları bitmiş herhalde, bir vs bir arenaları. Şu an Gizemli Gamer Y T adlı arkadaşla V S atıyoruz. Buradan video izliyorsa selam. Şimdi size, e, taktikleri öğreteyim arkadaşlar. En önemli, bu arada en önemli taktik şey, e, siz mesela bu arkadaşım büyük ihtimalle benden P P'si daha küçük. Daha küçük değil de, e, büyük ihtimalle daha kötü bu arkadaşın P P'si benden. Ama bunun, bu arkadaşın beni sıralamada geçeceğini bir, e, kesintisi yok. Şimdi mesela ben böyle bir rekt attım ona. Bu arkadaşın P P'si benden kötü arkadaşlar. Onu, bunu bi-, zaten biliyoruz. Ama bu arkadaş oyunda benden daha fazla kalıp daha fazla V S atarsa beni sıralamada geçebilir. Yani şunu demek istiyorum. Sizin kendi P P'niz kötü diye arkadaşlar kendinizi küçümsemeyin. Serverda daha fazla kalarak, server'a daha fazla za-, zaman ay-, ayırarak, chat'e bakmayın bu arada neyse. Serverda daha fazla zaman ayırarak arkadaşlar Ne yapıyorsun la? La bir konuşmamı bitireydim la. Gel bakayım sen daha iyi. Pardon abicim. Çok özür dilerim, P P'in daha iyi. Lan oğlum duyuyor musun bizi, ne yapıyorsun? Yürü. Server'da daha fazla zaman ayırarak, e, siz de birinci olabilirsiniz. Ne kadar P P'niz kötüyse de, e, server'da daha fazla zaman ayırmanız yeterli. Bu arada beş kalp atmışım, öyle yazıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu taktiği verdim. Siz, yani sizin elinizden gelen her şey kendinize inanmanızdır. Ve server'da daha fazla kalarak, bak mesela altı kill iki ölme. Yani üç K'den var bu arada, hadi bakayım neyse. Server'da daha fazla kalarak siz de birinci olabilirsiniz. Tabi bunu bir vs bir yani F A kısmında yapacaksınız. Ben Arena P P'de gösteriyorum. Çünkü F A arenalarında bir sorun çıktı arkadaşlar. Hatta size de şöyle göstereyim derken evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ş-, arkadan şarkı gelecek, böyle mis gibi, e, bir vs izleyeceksiniz. İyi seyirler diliyorum.
Baby girl, you stole my riches, rubbing on my lamp, now you got my wishes. Oh no, oh no, oh no. Handprint on my chest that lingers, where you rip my heart with your sticky fingers. Oh no, oh no, oh no. I opened up, you snatched the key, you broke my window, shattered me, now you're on the lam and I'm lonely. Little bandit, I would've handed it to you, but you already took it away, took it away, took it away. Little bandit, I would've handed it to you, but you already took it away, took it away, took it away. Got me singing like, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, oh no. Baby girl, now I'm still twitching. You shook me up and you cooked me up and burned my kitchen. Oh no, oh no, oh no. You ransacked my peace of mind, but I'd rob a bank just to make you mine. Oh no, oh no, oh no. I opened up, you snatched the key, you broke my window, shattered me. Now you're on the lam and I'm lonely. Little bandit, I would've handed it to you, but you already took it away, took it away, took it away. Little bandit, I would've handed it to you, but you already took it away, took it away, took it away. Got me singing like, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, Oh no. B A N D I T. Look like a butterfly, but sting like a bee. She my B A N D I T. Cutting me up like a machete. Little B A N D I T. Look like a butterfly, but sting like a bee. She my B A N D I T. Too late to stop this robbery. Little bandit, I would hand it to you, but you already took it away, took it away, took it away. Little bandit, I would hand it to you, but you already took it away, took it away, took it away. You got me singing like, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, oh no. Whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, oh no. All I know is there's something about you got me feeling like I can't be without you. Anytime someone mentions your name, I be feeling as if I'm around you. Ain't no words to describe you, babe. All I know is that you take me high. Can you tell that you drive me crazy? Cause I can't get you off my mind. Think of you when I'm going to bed, and when I wake up, think of you again. And you are my homie, lover, and friend. Exactly why you light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower. Singing in the shower.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğen-, beğen-, beğenmişsinizdir.
Singing in the shower.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu sözü sakın unutmayın arkadaşlar. P V P sizden ne kadar iyi olursa olsun siz serverda çok fazla geçinerek onu yenebilirsiniz. Sabrın her, her şeyden üstün olduğunu unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.